Bir kuzey, bir yıldız, bu adları çok mu aradınız? Üç kızın var senin, annelik etti mavişin. Senaryo sarmadı, tarih olmanız yakın. Serkancığım bizi dinle, o küçük kız senin kızın. Sen anca zeytin ekmek ye, para senin neyine? Gurur karın doyurur mu doruktan borç iste. Deli bile deli bile deli bile geliyor kırmızı odaya yanına. Beni de beni de beni de alsana o odaya. Demir bile demir bile demir bile şaşırdı, Yılmaz anında unuttun. Beni bile beni bile beni bile aşktan soğuttun. Diriliş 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 oldu birdenbire kuruluş Osman. Sonraki de sonraki de sonraki de yükseliş Süleyman.
Sanırım
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Niye bu kadar uzun bir isim? Hızır niye Hızır niye Hızır niye böyle asabisin?